Zeki Gökçe kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizinle Suzuki G S X S yüz yirmi beş Naked tarzı motosikleti göreceğiz, değerlendireceğiz. Hazırsanız buyurun videomuza. Tekrar hoş geldiniz arkadaşlar. Suzuki G S X S yüz yirmi beş Naked tarzı motosikletle karşınızdayız. Birlikte görelim, değerlendirelim istedik. Michio Suzuki, Japonya'nın Hamamatsu sahilindeki küçük bir köyünde muazzam Japonya ipek endüstrisinde boy göstermek amacıyla tekstil makineleri üretimine yönelik Suzuki Loom Works şirketini kurdu. Diğerlerinden daha farklı, daha hızlı, daha verimli, kullanımı kolay ve benzersiz ihtiyaçlara çözüm sunan bir dokuma tezgahı yaptı. Böylelikle Michio Suzuki teknoloji yeniliklerine başlamış oldu. bin dokuz yüz elli iki yılı savaştan sonra Japonların ihtiyaç duyduğu şey ucuz ama güvenilir bir ulaşım araçlarıydı. Japon şirketleri de bisikletlere uyarlanabilen motorlar sunarak bu ihtiyaca yanıt verdi. Suzuki otuz altı C C iki zamanlı motora sahip bisikletlerin üretimi ve bakımı için ucuz, son derece basit çözümü olan Power Free adı ile yanıt verdi. Power Free sunduğu yenilik sürücünün motorunun yardımı ile bisikleti hareket ettirmeyi, motorsuz pedal olarak çevrilebilmesi ve pedalları kapatılabilmesi ve sadece motor yardımıyla sürüş yapabilmesini sağlamasıydı. Bu buluşun büyük bir devrim olarak kabul edilmesi sebebiyle Devlet Patent Müdürlüğü Suzuki'ye motorlu taşıtlarla ilgili araştırmalarını sürdürmesi için finansal destek sağladı. Böylelikle Suzuki Motor Corporation doğmuş oldu arkadaşlar.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Başkan bir dinlesene. Aa, bak bak bak.
Gelelim G S X S yüz yirmi beş Suzuki motosiklet arkadaşlar. Bu motosiklette iki tür renk seçeneğiyle karşımıza çıkıyor. Metalik triton mavi ve titan siyah, kırmızı siyah tonunda iki tonla karşımıza çıkıyor.
yüz yirmi beş C C motor hacmi, on beş H P güç, on bir nokta iki Newton metre tork, tek silindir, iki siboplu, yüz otuz üç kilo ağırlığa sahip, ön ve arka disk fren A B S, yedi nokta beş yetmiş sekiz nokta beş santimetre sele yüksekliği, doksana seksen on yedi inç tubeless, yüz otuza yetmiş on yedi inç tubeless lastik hacmine sahip, sıvı soğutmalı, naked tarzı, yüz on kilometre hıza sahip, on bir litre yakıt kapasitesine sahip bir motosiklet. Servis kalitesi dört yıldız, yedek parça bulunabildiği üç yıldız, servis ağı yaygınlığı tek yıldız sahip bir motosiklet olarak değerlendiriliyor.
Başkan bir dinlesene. Aa, bak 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 bak.
Motosikletin verilerini genel bir değerlendirmeye alacak olursak, Suzuki G S X yüz yirmi beşlik motosiklet street tarzı, top speed'i yüz yirmi kilometre, motor hacmi yüz yirmi dört nokta dört C C, beygir gücü on beş H P, azami torku on bir nokta beş Newton metre, tek silindir, on üç bin devir dakika, benzinli, yakıt kapasitesi deposu on bir litre, yakıt tüketimi genelde yani fabrika verilerinde iki nokta dört görülürken motosikletin değerlendirmesinde yüz kilometrede iki nokta dokuz litre yaktığı görülmüş arkadaşlar. Manuel vites tipine sahip, altı vitesli, uzunluğu iki bin milim, yüksekliği bin otuz beş milim, genişliği yedi yüz kırk beş milim, sele yüksekliği yedi yüz seksen beş milim, ön ve arka disk fren, iki tekerlek, ön lastik doksana seksen on yedi inç, arka lastik yüz otuza yetmiş on yedi inç ve motosikletin ağırlığı yüz otuz üç kilo arkadaşlar. Kırmızı ve mavi renklerinde dört zamanlı A B S, devir göstergesi bulunan Euro dört uyumlu, hız göstergeli, kilometre saati L C D göstergeye sahip, L E D aydınlatması bulunan, sıvı soğutmalı, trip metreli, vites göstergesi bulunan, yakıt göstergesi bulunan, yakıt tüketim göstergesi bulunan, yolcu ayaklığı bulunan bir motosiklet.
Sahi mi ya?
Motosikleti bu değerlendirme ışığında alınır mı, alınmaz mı konusuna gelecek olursak, Suzuki bir Japon markası arkadaşlar. Yani kalitesinden ödün vereceğini zannetmiyorum. Peki alınır mı alınmaz mı derken, E, tarz olarak motosiklet şahsen benim kendi tarzıma uyan bir motosiklet değil. Yani bu tarz motosikletleri sevenler için alınabilecek bir motor olarak değerlendiriyorum. Fakat ben alır mıyım? Ben şahsen almam. Niye? Çünkü benim tarzım değil. Yani motosiklette beğeniler genelde insanların kendi renk ve tarzına uygun beğenileriyle ön plana çıkıyor. Bu değerlendirme de yaptıktan sonra
Başkan bir dinlesene.
motosikleti görünümüyle değerlendirelim. Ön led far, ön led sinyaller ve motosikletin ön tarafını bu şekilde görüyoruz arkadaşlar. Motosikletin arka led farlar, stop lambası ve görüntüsü de bu şekilde diyelim. Depo ve depo kapağını görüyoruz. Gidon ve elcik manetlerin olduğu kısım, gösterge, motosikletin genel olarak görünümü böyle. Ön disk fren, arka disk çift A B S olarak karşımıza çıkıyor. Bu motosiklet su soğutmalı ve radyatörü karşımızda. Genel olarak motor kısmı, deposu, arka fren, arka lastik ve jantları karşımızda. Motosikletle ilgili çok daha fazla söylenecek bir şey göremiyorum arkadaşlar. Kendi adıma söyleyeceğim motosiklet bana hitap etmiyor ama gençler arasında tutulan ve sevilen bir motosiklet olabileceğini düşünüyorum. Neticede naked tarzı motosikletlerde yirmi beş, yüz yirmi beş C C silindir hacmiyle B sınıfı ehliyetle kullanılabileceği için belki tercih edilebilir diye düşünüyorum. Fakat bana hitap etmiyor. Videomuza burada son verirken başka bir videoda görüşebilmek üzere. Sağlıcakla kalın. Zeki Gökçe kanalında kalın. Hoşça kalın diyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Nasıl güzel? O kadar güzel ki. O kadar güzel ki. Nasıl böyle?
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Fuck with them, hoes, don't fuck with them, hoes.